Merhabalar, Lezzete Gelin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alışılmışın dışında muhteşem bir makarna tarifi vereceğim. Öncelikle ocağımın altını açtım. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını aldım ve bir adet soğanı küp küp doğrayıp kavuralım. iki adet yeşil biberi küp küp doğrayıp onunla birlikte kavuralım. Kavurduktan sonra bir adet kapya biber ekleyelim. Hepsi güzel kavruluncaya kadar karıştıralım. Gerçekten mükemmel bir makarna tarifi oluyor. Sizler de mutlaka deneyin. iki adet domatesimi de kabuklarını soyduktan sonra biberlerimin içerisine ilave edelim. Gördüğünüz gibi domatesler suyunu bıraktı. Ve bir adet bir yemek kaşığı salça ekledim. Biraz pul biber, biraz karabiber ve biraz kimyon. Gerçekten baharatların da yemekle, yemeklere güzel bir tat verdiği aşikar. Sizler de mutlaka deneyebilirsiniz. İstediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Ve biraz tuz. Damak zevkinize göre tuz oranını artırıp azaltabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Spagetti severler gerçekten bu tarifi denemeliler. Ben de haftada bir defa evimde bu tarifi yapıyorum. Gerçekten makarnanızı haşlamaya gerek yok. Artık herkes bu şekilde yapmaya başladı. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ne süzgeç kirletmeye, ne farklı yerlerde yapmaya, ne farklı tencerelerinizi kirletmeye. Hepsi aynı bir tencerede yapalım. Güzelce kavurduktan sonra üç buçuk su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Sıcak suyumun içerisine tam bir şekilde spagettilerimi ekliyorum. Ve biraz üzerine makarnamın suyunu ekleyelim ki yumuşayıp erisinler. Alt kısmı yavaş yavaş eridikten sonra tamamı tencerenin içerisine gelecektir. Ve bu şekilde tencere kirletmeden, haşlamadan makarna yapmış olacaksınız.
Aşama aşama videomu izlediyseniz göreceksiniz. Tamamen suyunu çektikten sonra üzerine biraz maydanoz. Şu renklere bakar mısınız? Gerçekten harika. Ve biraz dinlendirip sunuma geçelim. Evet. Gerçekten harika gözüküyor. Alışılmışın dışında güzel bir makarna tarifi verdim bugün sizlere. Akşama ne yemek yapacağım diye düşünenler buyursun videoma. Gerçekten en çok yaptığım makarna tariflerinden bir tanesidir. Tadını da kesinlikle onaylıyorum. Aynen bu şekilde yapıyorum. Hemen kıvamı. Şu sıralarda da bayram temizliğine devam etmekteyiz. Akşama kadar temizlik yapıyoruz. Sonrasında ne yemek yapacağım, eşime ne yemek yapacağım diyorsanız gerçekten bu mükemmel tarifi deneyin. Hem uğraştırmıyor hem de aslında çok uğraştırılmış gibi gözüküyor. Gerçekten muhteşem bir makarna tarifi. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın. Umarım yararlı olmuştur.